Merhaba sevgili çocuklar, dersimize hoş geldiniz. Bugün yeni konumuz yaşamımızdaki elektrik. Hep birlikte sloganımızı söyleyerek yeni konumuza başlıyoruz çocuklar. Lütfen evde kalın, sağlıkla kalın. Evet çocuklar, bugünkü konumuzda neler öğreneceğiz? Bunlara bir bakalım. Ünitemizin adı yaşamımızdaki elektrik. İlk öğreneceğimiz konu elektrik nedir? Daha sonra elektrik kaynakları nelerdir? Üçüncü konu olarak basit elektrik devresi ne demektir? Ve son konu ki hayatımızda çok önemli olan bir konu, elektriğin bilinçli ve güvenli kullanımı nasıldır? Bugün bunları öğreneceğiz çocuklar. Evet çocuklar, yavaş yavaş elektrikle tanışalım. Bir kere çocuklar siz de biliyorsunuz ki elektrik bulunduktan sonra, elektrik enerjisi bulunduktan sonra bizim hayatımıza çok büyük önem taşıyan bir enerji çeşidi haline gelmiştir. Evimizi aydınlatan lambada, müzik dinlediğimiz radyoda, her yerde elektriği kullanırız ve insanlar elektrikle çalışan pek çok araç üretmişlerdir. Günlük hayatımızda neredeyse elektriği kullanmadığımız an yoktur. Elektrikler kesildiği zaman sanki de dünyanın sonu gelmiş gibi gelir bize. Çünkü televizyon yok, radyo yok, bilgisayarımızın şarjı yoksa eğer, laptopsa tabii ki onun elektriği yok. Yani bu demektir ki elektrik bizim hayatımızda çok önemli bir yer kaplamaktadır ve çok önemli bir enerji kaynağıdır. Peki çocuklar, o zaman biz elektriği günlük hayatımızda nerelerde kullanırız? Günlük hayatımızda evde veya okulda kullandığımız araçlarda veya fabrikalarda kullanılan makinelerin birçoğunda elektrikle çalıştığını biliyorsunuz. Elektrik enerjisiyle çalışan araçlar, aydınlatmayı konuşacak olursak ampul, floresan gibi, ısıtmada klima, elektrikli fırın, ütü gibi, haberleşmede televizyon, radyo, bilgisayar, temizlikte elektrik süpürgesi, ulaşımda elektrikli tren, tramvay gibi birçok alanda biz bu elektriği kullanıyoruz çocuklar. Ve unutmayalım ki elektrikli araçlardan bazılarının kullanım amacı dışında da etkileri olabilir. Örneğin ampulü biz aydınlatma amaçlı kullanıyoruz ama ampul ışığın yanında ısı da üretir. Bunu da unutmamamız gerekmektedir. Çocuklar, elektrik bir enerji çeşididir. Bunu kesinlikle unutmamamız gerekmektedir. Daha önceki ünitelerde biz ışığın, sesin, ısının birer enerji çeşidi olduğunu öğrenmiştik. Elektrikli araçlarda da bu enerjilerin bazıları açığa çıkmaktadır. Yani biz elektrik enerjisini kullanarak ısı enerjisi, ses enerjisi veya ışık enerjisi oluşturabiliriz. Bunlara birkaç örnek verecek olursak, burada gördüğünüz bir ampul var. Ampulde elektrik enerjisi ışık enerjisine dönüşmektedir ve biz bunu aydınlatmada kullanıyoruz.
Burada gördükleriniz bir sobamız var, bir ütümüz var. Bu elektrik enerjisi ısı enerjisine dönüşür demektir. Ütü, fırın, saç kurutma makinesi ve sobada ısıtmada kullanılır bu elektrik enerjisi. Burada bir vantilatör var. Vantilatörün pervaneleri hareket etmektedir bilirsiniz. Vantilatörün dönmesinde hareket enerjisi oluşmuş olur. Elektrik enerjisini aynı zamanda biz haberleşmede kullanabiliriz. Telefon ve internet haberleşme için kullanılmaktadır biliyorsunuz siz de. Elektrik süpürgesi temizlik için kullanırız elektrik enerjisini kullanarak veya bizim ülkemizde olmasa da teleferik ve elektrikli trenlerle ulaşım sağlarız. Tüm bunlar çocuklar biz elektrik enerjisi kullanarak sağlarız. Evet çocuklar, biraz önce de söylediğimiz gibi günlük hayatımızda elektrikli araçları birden fazla amaç için kullanabiliriz. Örneğin elektrikli araçları birden fazla amaç için kullanırız dediğimiz zaman televizyonu haber almak ve eğlenmek gibi amaçlarla kullanırız. Araştırma amacıyla kullandığımız bilgisayarı aynı zamanda haberleşmemizi de sağlar. Bunlar bizim elektrik enerjisini birden fazla amaç için kullandığımızı göstermektedir bir alet içerisinde. Biz günlük hayatımızda işlerimizi yaparken enerji harcarız. Örneğin bulaşık makinesi icat edilmeden önce bulaşıklar elde yıkanırdı. Şimdi ise bulaşık makineleri sayesinde bu iş daha kolay bir şekilde yapılabiliyor. Ampulün ışık vermesini, vantilatörün dönmesini, ütünün ısı vermesini sağlayan etki enerjidir. Elektriği göremeyiz ancak etkilerini bu şekilde hissedebiliriz çocuklar. Elektrik enerjisi bilgisayar ve televizyonda hem ses hem de ışık olarak ortaya çıkar. Böylece elektrikli araçları kullanarak elektrik enerjisinden başka tür enerji çeşitleri elde edilmiş olur. Biraz önce de bunları yine söylemiştik. Elektrik enerjisi kolaylıkla taşınabilir ve diğer enerji türlerine dönüştürülebilir. Bu özellikleri nedeniyle elektrik enerjisi çok geniş bir kullanım alanına sahiptir diyebiliriz sevgili öğrencilerim. Peki o zaman elektrik kullanımının yararları nelerdir sizce? Bir kere elektrik enerjisi olduğu için gün boyu üretim yapılabilir. Yani fabrikalarda eskiden elde yapılan bir şeyler varsaydı gün ışığı beklenirdi. Gün ışığı içerisinde yapmaları gerekirdi. Ama elektrik olduğu için gece de gündüz de gün boyu üretim yapılabilir çocuklar. İşler daha hızlı ve nitelikli olur elektrik enerjisi sayesinde. Zamandan kazanılır. Dünyanın her yerinden anında haber almamızı sağlar internet aracılığıyla, televizyonlar aracılığıyla. Ulaşımın rahat, güvenli ve hızlı olmasını sağlar. Yaşamımızda rahatlık sağlar ve aynı zamanda çeşitli dinlenme ve eğlenme olanakları sağlar elektrik enerjisi bizlere.
Peki çocuklar, acaba elektrik üretimi nerelerde gerçekleşir? Siz de biliyorsunuz ki elektrik üretimi elektrik santrallerinde gerçekleşir. Bizim ülkemizde iki tane elektrik santrali vardır. Bir tanesi Teknecik elektrik santrali, bir diğeri Kalecik elektrik santrali. Ne demektir acaba bu elektrik santralleri? Elektrik enerjisinin üretimi biraz önce dediğimiz gibi elektrik santrallerinde gerçekleşir. Elektrik enerjisi doğal kaynaklardan elde edilir çocuklar. Kömür, petrol, doğalgaz ve su elektrik üretiminde kullanılan doğal kaynaklardan bazılarıdır. Doğal kaynaklardan bazıları çevre kirliliğini de oluşturmaktadır biliyorsunuz. Örneğin kömür ve petrol yandığı zaman siz de görüyorsunuz ki maalesef çok fazla bir şekilde duman çıkıyor ve bu da hava kirliliğini oluşturuyor. Elektrik enerjisi su, kömür, petrol, rüzgar gibi doğal kaynaklardan elde edilir. Ancak bu doğal kaynaklar sınırlıdır. Bunu da unutmamamız gerekir. Bu nedenle elektrik enerjisini boşa harcamamamız gerekir. Gerektiği zamanlarda bu elektrik enerjisini kullanmamız gerekmektedir. Evet çocuklar, sırayla elektrik kaynaklarını öğrenelim. İlk öğreneceğimiz şehir cereyanı. Aslında şehir elektriği de diyebiliriz buna. Elektrik santrallerinde veya barajlarda üretilen şehir cereyanı elektrik iletim hatlarıyla yerleşim yerlerine taşınır. Burada gördüğünüz resimdeki gibi. Fişi olan ve fişi prize takılarak çalışılan tüm araçlar şehir elektriğini yani şehir cereyanını kullanırlar. Evimize kadar ulaşan bu elektrik kaynağı şehir cereyanıdır. Buzdolabı, ütü ve televizyon gibi aletler şehir cereyanı ile çalışır çocuklar. Diğer bir elektrik kaynağımız pil. Düşük elektrik enerjisinin depolandığı elektrik kaynağıdır. Oyuncaklarda, el fenerinde, radyo ve müzik çalarda, saat, kamera, cep telefonu, işitme cihazı ve hatta televizyonu açmak için kullandığımız kumandalarda da biz pili kullanırız. Bir diğeri ise akümülatör. Biz bunu günlük hayatta hep akü diye adlandırırız. Kamyon, otomobil, traktör, motosiklet gibi motorlu araçların elektriğini sağlamak için kullanılır. Bunlar pillere göre daha güçlü enerji kaynaklarıdır. Çocuklar, elektrikle çalışan araçları kullanmadan önce onların kullanım kılavuzlarını mutlaka okumamız gerekir ve daha sonra elektrik kaynağını, uygun elektrik kaynağını seçmemiz gerekir. Şehir elektriği ile çalışan araçları pille çalışmamız doğru olmaz. Ancak bazı araçlar farklı enerji kaynaklarıyla çalışabilirler. Örneğin bazı radyoları hem pille hem de şehir elektriğiyle çalıştırabiliriz. Sizin okullarda kullandığınız veyahut da evinizde varsa orglar vardır. Bu orglar da aynı zamanda bazıları hem pille çalışır hem de şehir elektriğiyle çalışabilir. Bilim insanları çevreyi kirletmeyen ve daha kolay elde edilebilen enerji kaynakları üzerine çalışmalar yapmaktadırlar.
Ve unutmayalım ki bazı piller tek kullanımlıktır. Tükenince tekrardan kullanılmaz. Bazıları ise tükenince yeniden doldurulur ve tekrar kullanılır. İşte bilim insanları bunları gittik sonra geliştiriyorlar ve bence bizim bu daha sonra tekrardan doldurulabilen pilleri kullanmamız elektrik enerjisi açısından veya da çevre kirliliği için çok daha iyi bir pil çeşididir. Çocuklar, artık elektrik enerjisini güneş ve rüzgar enerjilerinden de elde edebiliriz. Ve ülkemizde de artık bunun yaygınlaştığını siz çevremizde görebilirsiniz. Bu burada gördüğünüz güneş panelleriyle üretilen elektrik enerjisidir. Burada gördüğünüzde güneş paneli kullanılarak bir elektrik enerjisi üretir. Sokak lambalarının üzerlerinde vardır bunlar artık. Bu kullanılarak ışık enerjisi elde edilmiş olur. Veya burada gördüğünüz rüzgar enerjisi kullanılarak elektrik enerjileri üretilebilir. Aynı zamanda çocuklar, bazı yılan balıklarının elektrik üretebilen özel bir yapısı vardır. Yılan balıkları bu elektriği avlarını yakalamak ya da kendilerini korumak için kullanırlar. Hatta ürettikleri elektrik diğer canlıları öldürebilecek kadar da güçlüdür maalesef. Evet ve gelelim bu ünitenin en zevkli, en çok ilginizi çekecek olan bölümüne. Basit elektrik devreleri. 5. sınıfta bu konuyu daha güzel bir şekilde inceleyeceksiniz çocuklar. Farklı farklı semboller öğreneceksiniz. 4. sınıfta bu sembolleri maalesef öğrenmiyoruz. Günlük hayatta kullandığımız elektrikle çalışan araçlarda basit ya da karmaşık devreler vardır. Bu elektrik devreleri kullanım amaçlarına göre farklı biçimlerde tasarlanabilirler. Bir kere bizim basit elektrik devresi kurabilmemiz için bir pile ihtiyacımız var. Çünkü enerji kaynağıdır. Bir ampule ihtiyacımız var. Anahtar, bağlantı kablosu, duy ve pil yatağı gereklidir. Çocuklar, bir devrenin çalışması için devrenin tamamlanmış olması gerekir. Yani herhangi bir yerinde açıklık ya da kablolarında kopukluk olmamalıdır. Ampulden çıkan tellerden biri pilin artı kutbuna, diğeri ise pilin eksi kutbuna bağlanmalıdır. Kurduğumuz basit elektrik devresinde ampulün verimli bir şekilde çalışabilmesi için pil ile uyumlu olması gerekir. Yani ampul daha fazla enerji isterse yeteri kadar bir enerjiye ihtiyacı olduğu için ona uygun bir pil takmamız gerekmektedir bir basit elektrik devresine. Peki o zaman basit elektrik devresindeki devre elemanları nelerdir çocuklar? Burada bir tane basit elektrik devresi görüyorsunuz. Ampulün altında siyah bir yere özellikle size duy olarak burada yazdık. Bunu birazdan hepsini tek tek açıklayacağım. Bir kere bir pilimiz var çocuklar. Pil bizim elektrik enerjisi kaynağımızdır. İçerisindeki kimyasal maddeler bir araya gelerek elektrik enerjisi üretir ve bizim devremizin en önemli elemanıdır. Bir diğeri ampul. Elektrik enerjisini ışık enerjisine dönüştürür bu ampul. Bunu unutmuyoruz.
Diğeri anahtar. Devreyi açıp kapamaya yarar. Elektrikli araçların hemen hemen hepsinde bulunur. Hani o bilgisayarınızı açmak için kullandığınız bir düğme var veyahut da prizleri açmak için kullandığınız düğmeler var. Bunların hepsi aslında birer anahtardırlar. Bir diğeri bağlantı kablosu. Devredeki diğer elemanların hepsini birbirine bağlar ve pilde oluşan elektrik enerjisini devre elemanlarına taşır aslında baktığınız zaman. Pil yatağı pili devreye kolay bağlayabilmek için kullanılan bir yuvadır. Birden fazla pili kullanacaksak eğer aslında biz burada daha düzenli devre kurmak için de pil yatağı kullanırız. Bir de duy var çocuklar, en başta gördüğünüz gibi. Duy ampulü devreye sabitleyebilmemize yarayan bir devre elemanıdır. Peki o zaman biraz önce söylediğimiz bu anahtarlar yani elektrik düğmeleri nasıl çalışırlar? Çocuklar, ampulün ışık vermesi için bizler elektrik düğmesini açıyoruz. Bu işlem aslında basit bir elektrik devresinde anahtarı kapatıyoruz demektir. Siz elektrik düğmesini açtığınız zaman lambanız yanar, ampulünüz yanar. Çünkü anahtarı kapatırsınız. Anahtarı kapattığınız zaman elektrik devresi tamamlanmış olur ve ampul ışık vermiş olur. Aynı zamanda ampulü söndürmek için elektrik düğmesini kapatırsınız. Siz elektrik düğmesini kapattığınız zaman bu devrede gördüğünüz gibi aslında basit devredeki anahtarı açarsınız. Anahtarı açtığınız için elektrik devresinin devrenin elektriği tamamlanmamış olduğu için ampulümüz de sönmüş olur. Unutmayınız, tam tersi çocuklar bunlar. Siz düğmeyi açtığınız zaman anahtarı kapatırsınız. Düğmeyi kapattığınız zaman anahtarı açarsınız ve böylelikle de ampulü kontrol etmiş olursunuz açıp kapatarak. Bu ünitemizin son konusu çocuklar elektriğin bilinçli ve güvenli kullanımı ve aslında bu son konu dediğimiz bizim hayatımızdaki en önemli, en çok dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesidir. Hayatımız için vazgeçilmez olan elektrik enerjisi dikkatli kullanmadığında büyük tehlikelere yol açabilir. Elektrik çarpması bunların en tehlikeli olanıdır. Elektrik çarpması elektrik enerjisinin dikkatsiz kullanım sonucu vücudumuza temas etmesiyle ortaya çıkan bir olaydır. Vücudumuza ciddi zararlara, hatta maalesef ölümlere bile yol açabilir çocuklar bu. Elektrik dikkatli kullanılmazsa yangın çıkmasına sebep olabilir. Bazı bina ve elektrikli aletlerin üzerinde elektrik kazalarına karşı uyarı işaretlerini görüyoruz. Tehlike belirttiğinden bu işaretleri gördüğümüzde dikkatli davranmalıyız. Elektrik araçları ilk kez kullanılırken kullanım kılavuzunu okuyarak nasıl çalıştığı konusunda mutlaka bilgi sahibi olmalıyız.
Peki o zaman çocuklar, elektrik çarpmasından kendimizi korumak için neler yapabiliriz? Çocuklar, elektrik çarpan birini gördüğümüzde ona kesinlikle dokunmamalıyız. Önce sigortayı kapatmalıyız. Plastik, tahta ve kumaştan yapılmış bir cisimle onu elektrikten uzaklaştırmalıyız. Çünkü insan iletken maddedir çocuklar. O orada elektrik çarptığına göre üzeri elektrik yüklü demektir. Sen ona dokunduğun zaman onun elektriği sana geçecek ve seni de elektrik çarpacak. Bu yüzden plastik, tahta ve kumaş kullanırız. Plastik, tahta ve kumaş yalıtkan maddedir ve onu elektrikten kurtarmış olursunuz öyle olduğunda. Elektrikli araçların fişlerinin, kablolarının ve prizlerinin sağlam olmasına, yıpranmış olmamasına dikkat etmeliyiz. Islak elle elektrik düğmelerine kesinlikle dokunmamalıyız. Islak zeminlerde elektrikli aletleri kullanmamalıyız. Dikkat ederseniz banyolarda fiş yoktur. Elektrik fişi yoktur çünkü oraları ıslak zemin olduğu için oralarda elektrikli aletler kullanmamız bizim için iyi bir şey değildir. Elektrikle çalışan aletleri kablolarından tutup çekmemeliyiz. Çevremizde, mahallemizde, yol kenarlarında gördüğümüz kopmuş elektrik tellerine hiç yaklaşmamalıyız. Özellikle sokaklarda gördüğümüz o büyük kablolara. Elektrikle çalışan araçları kendimiz tamir etmemeliyiz. Çünkü bir elektrik kaçağı oralarda olabilir. Çoklu prizlere mümkün olduğunca az sayıda fiş takmalıyız. Fazla sayıda takılan fişler yangın çıkmasına sebep olur çocuklar. Bazen çoklu fişlerin üzerine bir adaptör daha takılır ve onun üstüne birkaç fiş daha takılır. Maalesef bu yangın çıkmasına sebep olabilir. Evimizde kullandığımız araçların zarar görmemesi için ve yangın çıkmaması için sigortalar kullanılır çocuklar. Hemen hemen tüm elektrikli araçların üzerinde bir sigorta vardır. Herhangi bir elektrik kaçağı olduğu zaman elektriği kesmesi için kullanılır. Aslında bu sigortalar birer anahtardır da. Elektrik yangınlarına unutmayınız ki kesinlikle su dökülmemelidir. Su iletken bir maddedir. Elektriği iletebilir ve yangının büyümesine neden olabilir. Böyle bir durumda hemen şalter indirilmeli ve yangını söndürmek için kimyasal yangın söndürücüleri kullanılmalıdır ve anında itfaiye aranmalıdır çocuklar. Evet sevgili öğrencilerim, bugünlük de dersimizin sonuna geldik. Derse katıldığınız için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki ünitemizde görüşmek üzere.